Bugün e, Kürdi İttifak Partileri diye adlandırdığımız partilere ziyaret gerçekleştiriyoruz. Dün de mitingimiz vardı malumunuz. Yani Türkiye'nin e, çok boyutlu krizler içinde bulunduğunu hepimiz tespit ediyoruz. Bu krizlerin de çok derin olduğu konusunda hemfikiriz. Gerçekten çok boyutlu krizler yaşanıyor ve bu krizlerin hepsi çok derin. Böyle bir dönemde sömürünün, baskının, zulmün ve savaş politikalarının e, dizginsiz bir şekilde uygulanması e, yönünde de e, büyük hazırlıklar ve çabalar olduğunu iktidar kanadında e, görüyoruz. Bütün bunlara karşı ortak mücadele en önemli çıkış yoludur. Biz Demokrasi İttifakı adı altında bu ortak mücadeleyi en geniş kesimlere yaymak için çalışma yürütüyoruz. Bunun bir e, önemli ayağını da Kürdi İttifak oluşturuyor. Kürdi partilerle ve yapılarla o yaptığımız ittifak oluşturuyor. iki bin on sekiz seçimlerinde başlayan, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde biraz daha somutlaşan bu ittifakı önemsiyoruz. Ee, Türkiye'de e, çıkış, bu çokluk ve derin krizlerden çıkış için bu ittifakın önemli bir e, rolü olacağına inanıyoruz. İttifakın genişlemesi gerektiği e, fikrindeyiz. Bu genişlemeyi sağlayacak çalışmaları e, çok ciddiye alıyoruz. E, bu ziyaretlerimizin amacı bu konuda e, görüş alışverişinde bulunmak ve e, bundan sonraki yolumuzu somutlaştırmaktır. Demokrasi İttifakı bizim için e, bütün e, ezilenlerin, mağdurların, mazlumların, ötekileştirilmişlerin e, bir araya ortak mücadele ekseninde gelmeleridir. Demokrasi İttifakı'ndan kastımız budur. Bu çerçevede çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmaların bir ayağını da Türkiye'de sol sosyalist yapılarla yürüttüğümüz birlik faaliyeti oluşturuyor. Bunu da Demokrasi İttifakı politikamızın bir önemli ayağı olarak nitelendiriyoruz. O çalışmalar belli bir aşamaya geldi. Sol sosyalist yapılarla, yedili masa diye anılan yapılarla vardığımız noktayı yirmi beş Ağustos'ta kamuoyuna duyuracağız. Bu Demokrasi İttifakımızın bir ayağıdır. Onun altını çizelim. Aynı çalışmayı Kürdi İttifakı genişletmek ve somutlaştırmak e, hedefiyle de yürütüyoruz ve bunu da eğer başarabilirsek Eylül ayı içinde aynı şekilde Demokrasi İttifakı'nın diğer önemli ayağı olarak kamuoyuna ortak bir açıklamayla duyurmak istiyoruz. Ee, diğer toplum kesimleriyle de e, bu yönlü temaslarımız ve görüşmelerimiz devam ediyor. Biliyoruz ki bu çok e, kritik dönemeci e, demokrasi, özgürlük ve barış yolunda doğru bir şekilde e, geçebilmemiz için e, en geniş demokratik mücadele ortaklığını ve demokrasi ittifakını oluşturmamız gerekiyor. Çıkış buradadır. Şimdi burada Kürdistan Komünist Partisi'nin sevgili e, Genel Başkanı Sinan ve yöneticileriyle bu konuda görüş alışverişinde bulunacağız. Sonra e, diğer kalan iki partiyle de e, yapıyla da aynı çerçevede bir buluşma gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Tekrardan hoş geldiniz. Teşekkürler. Ee, Sayın Eş Başkan önemli noktalara değindi. Malumunuzdur, yirminci yüzyılda Kürt siyaseti bölgede yeniden yapılanırken birlik olmadığı için kaybetti. Bizim ortak paydamızdır bu. Hepimizin kabul ettiği bir gerçeklik. yirmi birinci yüzyılda Kürt siyasetinin, Kürt halkının önünde önemli fırsatlar var. Üstelik iki parçada fiili ve resmi olarak konfederal kazanımlar var. En önemli mesele bugün bütün parçalarda, özellikle de iki federal sisteme sahip olan parçamızda ulusal ittifak meselesidir. Biz e, Türkiye Demokrasi Güçlerle ittifakı önemsiyoruz. Bu sadece Türkiye ve Kürdistan denkleminde değil. Bu Irak ve Güney Kürdistan denkleminde, İran ve Doğu Kürdistan denkleminde ya da Suriye Rojava denkleminde de geçerliydi. O bakımda H D P'nin Türkiye Sosyalist Hareketi ile Türkiye Demokrasi Güçleriyle sürdürdüğü geniş demokrasi cephesini önemsiyoruz. Kürdistan Komünist Partisi olarak baştan beri bunun altını çizdik. Elbette değinildiği gibi diğer önemli yağı esas bizim mahallede, Kürdistan mahallesinde ulusal ittifak meselesinin kalıcılaştırılması yönünde e, sorumluluklarımız var. Bu bakımda biz belli çalışmalar yaptık.
E, sahada belli çalışmalar yaptık. O çalışmalar belli bir noktaya geldi. Dileriz önümüzdeki süreçte o çalışmaları sonuçlarıyla birlikte e, kamuoyuyla paylaşırız. O bakımda bizim çağrımız şudur, halkımıza çağrımız, siyaset kadrosuna, sivil toplum örgütlerine çağrımız, e, bu kritik dönemde, bu kritik evrede e, ulusal ittifakın kalıcılaştırması bakımında e, siyaset kadrosu üzerinde demokratik basınçlarını sürdürmesidir. Sağ olun, var olun. Teşekkür
Basın özgürdür. Yani dışarı çıkabilir.
Evet.
<laughs>
Evet, basın özgür.
Basın özgür.